Evet sevgili dostlar, Ajans 1903 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Konyaspor deplasmanında ilk 11'ler belli olmuş. Sıcağı sıcağına istersen Nedim abi onları verelim. Daha sonra bence bir sürpriz var Beşiktaş sisteminde. Beşiktaş kalede Mert, defansta Wellington, Saiss, Tayyip, Rozier, Masuaku, orta sahada Joseph Gedson, Redmond, Muleka ve Cenk 11'i ile sahaya çıkması bekleniyor. Weghorst'un gitmesiyle beraber Beşiktaş Cenk'i tek santrafor olarak oynatmış abi. Hem Weghorst'un gitmesi hakkında ne düşünüyorsun abi? Bir de ilk 11'leri değerlendirelim.
Herkese öncelikle iyi bir gün ve güzel bir galibiyetli bir zaman geçirmeyi diliyorum. Bunun yanında baktığınızda evet, Weghorst'un gitmesi, şu an Beşiktaş'ın en skorer oyuncusunun gitmesi lig devam ederken iyi olmamış gibi görünüyor ama bunları bir fırsata çevirmek de elimizde diyelim. Kadroya baktığımızda ki bu arada şunu da söyleyeyim, ben Weghorst gitmesine rağmen Beşiktaş'ın golcüye ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Bu da benim ayrı bir düşüncem.
Evet abi.
Sen nasıl düşünürsün bilmem.
Sonra <laughs> söylerim abi ben fikrimi. <laughs>
Tamamdır. Şimdi kadroya bakınca Wellington, Saiss, Tayyip, Rozier diye baktığınız zaman 3-5-2 de olabilir bu. 4-3, 4-1-2, 1-2 de olabilir bu kadro. Sanki Saiss'ı ortaya devşirecekmiş gibi, ön libero 6 numara pozisyonunda oynatacakmış gibi de duruyor. Ya da
Her şey olabilir abi. Bizde sürpriz yani bana göre de. Ama sanki böyle üçlü savunma, kanatlar Masuaku, Rozier gibi duruyor bana.
işte öyle olduğu zaman 3-4-1-2 de olabilir.
3-4-3 demişler. Evet.
Redmond'ı Cenk'le Muleka'nın arkasında da oynatıyor olabilir. Bana göre bu tarz şeyi denemesi lazımdı. Çünkü elindeki kısıtlı kadro, oyuncu kadrosuna göre oynatabileceğin en iyi oyunu seçebilmen lazım. Bilmiyorum yani Saiss'in ön libero pozisyonunda orta sahaya yakın oynaması da benim sürekli istediğim ve dile getirdiğim bir şeydi. Ama bu üçlüyü Konya deplasmanında yapmak ne kadar mantıklı onu da anlayabilmiş değilim. Çünkü
Abi orada oynayacak oyuncunun biraz da ayakların düzgün, teknik kapasitesinin biraz daha yüksek olması gerekmez mi? Mesela Saiss'ın teknik kapasitesi belli.
Saiss'in teknik kapasitesi belli ama geriden oyunu ileriye taşıyabilecek oyuncumuz yok bizim.
Yani sanki senin bu isteğin bana Tigana'nın Çağdaş Atan'dan bir Emmanuel Petit yapma çabası vardı, hatırlarsın abi.
Ya
Tigana bir ara Çağdaş Atan'ı ön libero attı ama Çağdaş Atan'ın da teknik kapasitesi, ayağının düzgünlüğü belliydi ama Saiss da hem sol ayak olmasıyla hem de teknik kapasitesi açısından sanki bence yetersiz kalır gibi geliyor bana. Tabii her fikre saygım var ama sanki oradan top alıp da dağıtacak, çalım atacak, bazen çalım atma zorunda kalacak oyuncu Saiss değil bana göre.
abicim eyvallah.
Elindeki kadroya göre denenebilir diyorum ben. Ki ben denenmesi taraftarıyım.
Anladım.
Çağdaş Atan'la Emmanuel Petit'e benzetmek zaten Tigana'nın o zaman yani bir hastaneye falan biliyorum.
Hatırlıyor musun abi?
Çağdaş Atan'ın ayağının düzgünlüğü tartışılır dedin de düz bir ayağı yoktu ki onun. Yani o yüzden o Saiss çok farklı bir yerde. Çünkü çok iyi biliyoruz ki Saiss uzun topları, diagonal topları çok iyi atabilen bir oyuncu. Uzun metraj topları direkt kendi takım arkadaşına kazandırabilen bir oyuncu. Dediğim anda Malik kardeşimizin yorumunu gördüm. Gözümüz aydın N'Koudou yok diye.
Evet abi, ben de sana onu söyleyecektim.
Yani dışarıda olsaydım belki lokma falan dağıtırdım. Yani o derece sevindim desem yeridir. Çünkü bakın arkadaşlar, bu benim fikrim tabii. Herkesin fikrine saygı duyuyorum. N'Koudou Masuaku'yu da engelliyor bana göre. Ve takımın bütün oyun yönü N'Koudou'ya doğru dönüyor. N'Koudou da ayağında topu eveleyip geveleyince takım çok çabuk kontra yiyor. İleride duramıyorsunuz. Halbuki o yeteneğe rağmen, yani yetenek dediğim kusura bakmayın biraz hakaret olacak ama topu ayağında tutma meziyeti var arkadaşın. Ama bir türlü topu ayağında tutamıyor. Başka sevdalar içerisine giriyor. Maalesef o da Beşiktaş'a zarar veriyor. Şimdi
Emre abi geldi burada abi. Emre abi hoş geldin.
hoş geldin Emre. O zaman sözü direkt Emre'ye verelim.
Abi tamam. Şöyle Emre abinin sesi biraz da abi sesini arttırabilirsen sesin bana çok az geliyor. Şimdi Beşiktaş'ın bir tık daha iyi. Ben o şekilde duyuyorum ama izleyicilerimiz nasıl duyuyor? Nedim abi sende nasıl Emre abinin sesi?
Biraz derinden geliyor.
Heh. Tamam biz devam edelim. Emre abi toparlasın, ondan sonra Emre abiye sözü veririz. Şimdi bu sistem değişikliği İlhan Palut'un da kafasını karıştırmış olabilir. Çünkü birkaç haftadır galibiyetten uzak, beraberlikte giden bir Konyaspor var abi ama ben Konyaspor'u beğeniyorum. Beşiktaş açısından avantaj olabilir mi bu bir anda sistemin değişmesi?
Ya şimdi rakip takımın gardını belki düşürebilirsiniz ama bir arayış içerisinde olmak da her zaman sıkıntı, yani karşı tarafa sıkıntı oluşturmayabilir. Bakın
Hı.
mesela şu anda Konyaspor'un forvetindeki Diouf'la Muhammed Demir sizin 3 tane golcünüz kadar neredeyse gol atmış.
Belki de daha fazla, daha da etkili olabilir.
Diouf'un 7 golü var. Muhammed'in 6 golü var. Ve Diouf geçen hafta 3 tane attı.
Abi şimdi orada Bituci'nin de nasıl oynayacağı orada tartışılır. O oyuncuyu da beğeniyorum ben, 7 numara. Yani Muhammed Mane sahada 3. Onlar da sanki üçlü gibi abi.
Ben de Bütücü'yü beğeniyorum ve özellikle bindirmeleriyle uzaktan şutları çok etkili olan bir oyuncu.
Bu arada Songül teyzeme de teşekkür edelim.
Selamlarımızı iletelim.
Selamlarımızı iletelim. O da bizi izliyormuş. Şimdi Konya baktığınız zaman sürekli olan bir takım. Özellikle İlhan Palut 2,5 senedir Konyaspor'un başına çok iyi işler yapıyor. Bu sebeple de yani sürekli olan bir takım dediğimden mütevellit bir de karşısında büyük takımın gelmesiyle beraber farklı bir oyun anlayışıyla oynayabilir. Yani daha istekli, daha hırslı. Geçen hafta özellikle ben Diouf'un çok moralli olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple ona Beşiktaş savunmasının çok dikkat etmesi lazım. Üçlü formasyonda birden geçip Konya deplasmanında bunu denemek ne kadar mantıklı, burası tartışılır.
Tartışılır. Emre abi, şimdi sanki Şenol Güneş abi Wellington, Saiss, Tayyip üçlüsüyle beraber böyle 3-4-3 sistemine geçmiş gibi. Bunu sinyallerini daha önceden vermişti. Zaman zaman biliyorsunuz büyük takımlar üçlü başlayıp dörtlü bitirip dörtlü başlayıp üçlü bitiriyor şeklinde bir demeci olmuştu. Bunun sinyallerini vermişti ve bunun ilk adımını Konyaspor deplasmanında atıyor. Konyaspor deplasmanında biliyoruz ligimizin en zor deplasmanlarından bir tanesidir. Konyaspor ne kadar performansı yüksek olsun veya küme düşmeye oynadığı dönemlerde bile Konyaspor deplasmanı her zaman zor olmuştur. Şenol Hoca'nın bu tercihini nasıl değerlendiriyorsun abi? Bir de Nedim abi şey dedi. Weghorst gittikten sonra bile Beşiktaş'ın bana göre santrofora ihtiyacı yoktur dedi. Transfer etmeye gerek yok şeklinde bir beyan oldu. Katılır mısın? Abi komple sesin yok şu an. Daha önceden derinden geliyordu. Şimdi komple yok. Bir bakalım Emre abi bağlanabilecek bir sesten.
Şu anda iyi mi? Geliyor mu ses?
Abi biraz daha iyi sesin duyuluyor.
Şöyle yapayım.
Heh.
Olduğunca bu şekilde sağlamaya çalışayım.
Tabii.
Şimdi görünen ki Şenol Güneş birazcık boşluk vermeme üzerine bir kadroyla çıkmış. Şimdi üçlü kadro diyoruz ama eğer siz safi bir üçlü oynuyorsanız kanat beklerinizi zaman zaman arkadaki boşlukları riske edip hatta orta sahanızdaki bazı adamları onların ileri çıktığında boş bıraktığı alanlara deplase edip orada bir önlem almaya çalışabilirsiniz rakibe göre. Şimdi rakip kanat beklerini, yani kanatlarını daha doğrusu verimli kullanmaya çalışan, özellikle işte Guilherme üzerinden veya işte Ahmet Oğuz üzerinden bir şeyler devşirmeye çalışan bir takım. Kanatlardan ceza sahasına inerken de eğer orta alanda pozitif bir opsiyon buluyorlarsa orada Şimdi ismi söyleyeceğim. Hadzi Ahmetoviç. Biraz zor bir isim, kusura bakmayın direkt söyleyemedim. Hadzi Ahmetoviç üzerinden oyunu diğer kanada aktarma veya hızlı bir şekilde kanatlardan ceza sahasına indirdikleri toplarda orada ne kadar çok adamla çoğalırsak o kadar iyi mantalitesiyle hareket eden bir rakip. Savunma anlamında da alan bırakmama üzerine, set çekme üzerine bir oyun anlayışları olacak diye düşünüyorum. Şimdi karşı tarafta Beşiktaş'a baktığınızda üretkenlik anlamında N'Koudou'yu daha çok kullanan bir takım. Şu anda Redmond ve Cenk muhtemelen ortada Muleka'yı biraz daha göreceğiz. Veya çok da böyle net bir şekilde şu oyuncu şu pozisyonda oynuyor diye değil de değişken, pozisyonun gerekliliğine göre ön tarafın değişken davrandığı bir oyun izleyeceğiz. Bu bağlamda ben Beşiktaş'ın orta alandan çok şey beklemesi gerektiğini düşünüyorum ama dönüp baktığınız zaman orta alanda Josef ve Fernandez ikilisi var. Biliyorsunuz orta alanda pas ile çıkış veya işte asist ve gol beklentisini daha düşük tutmamızı öngördüğümüz bir orta saha anlayışı bu. Benim anladığım şu: rakip boşluk verdiği anda biz onların boşluğunu hızlı bir şekilde kontrol alarak kalkışımızla ele alacağız. Topu ayağımızda tuttuğumuz anda da ön taraftaki üçlü çok değişken oynayarak rakibin boşluklarını değerlendirmeye çalışacak. Ama buradaki kilit nokta bence Ahmet Oğuz noktası. Bunu daha önce sosyal medyada sesli sohbetlerde de dile getirmiştik. Takip eden varsa orada Ahmet Oğuz'un çok fazla hataya müsait olduğunu öngörebiliriz. Ön tarafta yapacağınız baskıda rakibi Ahmet Oğuz tarafından oyunu kurmaya manipüle ederseniz eğer orada belki bir şeyler çıkarma şansı olur Beşiktaş'ın. Bu noktada da iç koridorları kullanma eğilimi görebiliriz. Çünkü N'Koudou biliyorsunuz daha çok çizgiye basan bir oyuncu. Diğer tarafta da forvet oyuncusu deniyor genelde Şenol Güneş. Sol taraftan geliştirilen atakları sağ taraftan bitirme veya oluşacak boşlukta daha fazla sağ taraftaki oyuncunun ceza sahasında topla buluşma girişimlerini gözlemliyorduk. Bu maçta biraz daha farklı bir anlayış ortaya koyacağız gibi gözüküyor bu bağlamda.
Bir izleyicimiz Turan Aral Ghezzal'ı sormuş da Ghezzal henüz hazır değil. Topla çalışmaları kısmen başlasa da bugün kadroda değil.
Evet.
Peki Beşiktaş'ın forvete ihtiyacı var mı Emre abi?
Valla forvet ihtiyacı şöyle bir şey. Şimdi burada sadece forvet veya işte orta saha mı ihtiyacı var, savunmaya mı ihtiyacı var diye baktığınızda genel itibariyle Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durum birçok oyuncunun gitmesi ve yerine birçok transferin gelmesi yöntemiyle bir süreç izleyecek Beşiktaş anladığımız kadarıyla. Bugün Montero da sanırım Hamburg'a yolcu etmişiz kendisini. Forvet'e ihtiyaç var mı? Önce bir salt oyunu oturtabileceğimiz diğer mevkilerin de netleşmesi lazım. Ben burada Şenol Güneş'in birçok oyuncuyu birçok şeyi deneyeceğini düşünüyorum. Hani gidecekler kalacaklar anlamında. Muleka'nın bir kiralanma durumu konuşuluyordu. O ne olacak, ne bitecek, kendisinin isteği nedir, Sayıs'ın gitme durumu konuşuldu. Bugün her ikisini de 11'de görüyoruz.
Yani hoca gitmeden bu oyuncuların kendini bulması veya isteklerinin artıp artmayacağı, durumun ne olacağı noktasında bir deneme sürecinde anladığım kadarıyla gerekliliği gerekmediği konusu da bence bu süreçleri atlattıktan sonra daha net cevaplanacak bir konu.
Evet.
Şu an itibariyle Muleka, Cenk, hatta Semih'i de alttan çekerek Weghorst'un yokluğunu gidermeye Beşiktaş çalışabilir. Bence sağlıklısı da budur. Çünkü önünde dediğim gibi çok fazla belirsizliğin yaşanacağı bir süreç var.
Teşekkür ediyorum. Nedim abi, şimdi Şenol Hoca, Muleka ve Saiss'ı çok tutmadığı söyleniyor. Ben de Muleka'yı böyle ortalığı karıştıran, ceza sahası içerisinde bir ortalığı karıştıran oyuncu, ikinci forvet, yani salt forvet olarak oynaması gerektiğini, yani oynayabileceğini düşünmüyorum. Muleka ve Saiss'e teklif varsa Beşiktaş göndermeli mi? Bir de sana göre Beşiktaş'ın, yani dediler ki sevgili Nedim Güngör yönetim kurulu toplantısına gel. Sadece bir mevkiye oyuncu transfer etme hakkım var. O mevki ne olur?
Şimdi o mevki ne olur? Kesinlikle gole yönelik orta saha oyuncusu olur. Yani takıma bir tane lider oyuncu alırım. Benim fikrim. Muleka konusuna gelince ben Muleka'yı göndermem.
Hı hı.
Saiss için bir şey diyemem. Saiss Beşiktaş'ın ihtiyacı olan bir oyuncu olabilir ama yaşından dolayı herhangi bir teklif gelip de gelir elde etme durumu olursa tabii ki değerlendiririm. Ama Muleka'yı kesinlikle göndermem. Bana göre Muleka pivota yakın bir santraforun yanında ikinci forvet, gizli forvet olarak çok daha büyük iş yapabilir inancındayım. Bir de örneğin şimdi Aboubakar gündemde ki gelme durumu var.
Katılıyorum.
Mesela Aboubakar kanatta da oynayabilen bir oyuncu ama Muleka'yı kanatta oynatamıyorsunuz.
Evet.
Muleka ile Cenk bir yere kadar size katkı sağlayabiliyorlar. Özellikle iç saha maçlarında mesela üçünü birden aynı anda sahaya koyabilirim. Yani hiç şey yapmam. Çünkü hem Muleka hem de Aboubakar, özellikle Aboubakar rakip defansı yıpratabilecek oyuncu. İhtiyaca gelince Beşiktaş'ın çok ama çok acil, bana göre tabii, bir tane 10 numara dedikleri bir oyuncuya, iki tane de 8'e ihtiyacı var. Çünkü Beşiktaş üretemiyor. En büyük sorunu o yüzden ben dedim Beşiktaş'ın golcüye ihtiyacı yok. Orta sahası üretememesine rağmen Beşiktaş yine gol pozisyonuna giriyor.
Zaman 10 şu pozisyona baktığımız zaman abi özür dilerim de 10 numarada pozisyonda oyuncu yok.
Yok. Devşirmenin devşirmesi mi Redmond var.
Hayır, şöyle 10 numarasız oynayacak sanki. 4-3-3 şeklinde böyle orta sahadan destekleyecek oyuncu Gedson Joseph sanki.
Ben
Redmond böyle solda, Muleka sağda veya ikisinden biri 10 numarasız oynuyor sanki. Ben öyle hissediyorum.
3-4-1-2 gibi geliyor bana.
Yani
Geçen hafta ona benzer bir oynadı ama ben sanki 4-3-3 olarak, özür dilerim 3-4-3 olarak görüyorum. Bakacağız maç başlayınca. Şenol Hoca herkesin fikrini. Emre abi sen ne düşünüyorsun?
Ya şunu söyleyeyim. Geçen hafta bu minvalde bir son dakikalar yaşadık. Yani savunmanın çoklandığı, hatta ön taraftaki oyuncuların da savunmaya canhıraşhane desteği vermeye geldiği sekanslar yaşadık. Ama bu maçta üçlü mü olacak yoksa ki bence top rakipteyken geriye doğru Rozier ve Masuaku'nun çekilişleriyle genelde beşli görüp Saiss'le belki orta alanda topla buluşan, yani bizim üçüncü bölgemizde buluşan rakiple mücadele etsin diye Saiss'ı öne atabiliriz. Veya Wellington daha çok öne çıkıp basmalarda etkin olabilen bir oyuncu. O şekilde ele alınan bir oyuncu. Bunu görebiliriz. Bunu çok yaşayabiliriz. Önemli olan burada kaptıktan sonra veya top sendeyken ne yapacaksın? Aksiyonun ne olacak? Rakibin 3 aşağı 5 yukarı ne yaptığı ve ne yapacağı belli. Ama burada gördüğüm kadarıyla senin orada boşluk bulabilmen için şöyle bir yöntem izleme işinden çıkmışsın. Bir kere topu işte N'Koudou tercihinden vazgeçilmesi o. Çizgideki kanat oyuncuna at, takım öne çıkıp yerleşsin gibi bir mantalite burada söz konusu olamaz. Burada genelde birbirine yakın olan ve değişken oynayan Muleka, Cenk ve Redmond'u görebiliriz zaman zaman. Orada rakibin beklerini öne sürdüğünde, özellikle işte Ahmet Oğuz ve Guilherme'nin öne çıktığı anlarda senin orada bulacağın boşlukları değerlendirecek değişken oynayan bir ön üçlüyle oynuyoruz. Burada bence orta alana destek savunmada işte Wellington'dan zaman zaman veya top kapımlarından sonra zaman zaman orta saha deneyimi de olan Saiss'ten bunu görebiliriz. Çok fazla uzun top görebiliriz. Onu söyleyebilirim. Orta sahanın bypass edildiği, topun direkt öndeki üçlüye aktarılmaya çalışıldığı çok fazla sekans görebiliriz. Ya da eğer bir önlem alınmazsa, ki geçen maç üçlü sıkıştırmayla Gedson'un topla beraber çıkışları çok net önlenmişti. Orada bir fire vermişti Beşiktaş hücum aksiyonlarında. Bu maçta eğer böyle bir önlem alınmazsa zaman zaman Gedson üzerinden sadece orta alanda top taşıma üzerine bir iş görebiliriz. Ki bu da ön taraftaki hızlı yer değiştirme, rakibi manipüle etme, boş alanlara deplase olma işini biraz askıya alır. Çünkü tek oyuncunun ayağına bakarak iş yapıyorsun. Valla bekleyip göreceğiz. Maçı izleyelim. Benim öngörülerim bu şekilde.
Evet. Katılıyorum. Sanki böyle orta saha bypass edecek. Bana böyle biraz Valerien Ismael oyun tercihine seken topları, ikinci topları toplayıp onlarla beraber devam edilecek bir hücum anlayışı olarak da
Zaten orta sahamız çok çok hani kadro değişikliği çok olamadığı için doğal olarak transfer sezonu henüz geçilmedi.
olabilir. Evet.
Hoca zaten geçmişteki uygulamaların sadece biraz daha nasıl diyeyim, hızlıca kaleye inme işini çok o konuda kaygı duymadan biraz daha kendi anlayışını yedirerek ama uygulama olarak da aşağı yukarı aynı ezberler üzerinden oyunu değerlendiriyor diyebiliriz.
Herkesin ortak görüşü camiada da sosyal medyada da Beşiktaş'ın bu maçı bir şekilde alması gerektiği. Çünkü liderle puan farkının ilk yarı biterken bu kadar açılması, açılacak olması veya Beşiktaş'ı şampiyonluktan daha da uzaklaştırıp camia ligi erkenden havlu atmasını istemiyor. O da tabii bugün alınacak galibiyet ikinci devrenin transfer çalışmalarının da etkileyecektir diye düşünüyorum. Nedim abi, bugün maçı Konyaspor'un da performansını göz önüne alırsak yani nasıl bir maç öngörüyorsun? Kazanır mı Beşiktaş?
Şöyle,
Yani çok uzatmadan onu sorayım yani.
Beşiktaş'ın başka şansı yok diyelim ona cevap olarak. Ama bütün değerleri hemen hemen aynı olan iki takımın maçı olacak.
Evet.
Özellikle yarı yarıya bir topa sahip olma oranı, işte pas oranları hemen hemen aynı. Gol oranları birbirine yakın, şut oranları birbirine yakın, başarılı pas miktarı birbirine yakın ama tek fark şu: Beşiktaş ilk yarıda, Konyaspor genellikle ikinci yarıda golleri bulmaya çalışan yani bulabilen bir takım. Ama Konyaspor'un ilk yarıda da cevap vermişlikleri var. Bunun yanında yani Konya kendi sahasında bu sene 8 maç yapmış. Bir mağlubiyeti var belki ama 4 tane de beraberliği var. Gol atmakta zorlanıyor. Beşiktaş da deplasmanda çok gol atabiliyor. 12 golü var. Ama bir o kadar da gol yemiş.
Evet.
Yani çok ortada diyeyim her şey. Konyaspor'da Guilherme diye bir oyuncu var. En çok asist yapan oyuncusu. O da sol bekti yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Beşiktaş'ta ise en fazla asist yapan oyuncular Rozier, Masuaku, Gedson, Redmond şeklinde. Bizim de hem sol hem de sağ bekimiz en çok asist yapan oyuncular arasında. Bizim en çok gol atan oyuncumuz gitti. Onlarınki halen sahada. 33 yaşında, 34 yaşında yanlış hatırlamıyorsam Mehmet Diouf.
Doğru.
Ama Beşiktaş'tan umudumuz var mı? Tabii ki var.
Evet.
Alabilir mi? Alabilir. Eğer maçın başında Beşiktaş ilk yarıda gol bulma özelliğini devam ettirirse tek şeye kalıyor. Bir kez olsun orta sahada topu tutabileceği bir formasyonla oynarsa ikisi de gelir, üçü de gelir. Rahatlıkla alabilir maçı.
Evet, ilk gol önemli olduğunu düşünüyorum ben de. Çünkü ilk golü bulan takım açılacaktır. Beşiktaş'ın kadrosu da ilk açılan savunmalara karşı arkaya atılan toplar Redmond, Muleka, Cenk buluşursa farkı açabilir diye düşünüyorum. Emre abi, son soru sende abi. Konyaspor'u da az çok takip ediyoruz. Beşiktaş'ı da biliyorsun. Sana göre maç nasıl olur?
Vallahi işte maçın senaryosunu eline geçirme işi var ya, hani bunu Beşiktaş'ın aslında çok da ezberinde olmayan, yani ezberinde olan yöntemin dışına çıkarak şu an çok da ezberinde olmayan bir ön üçlüyle ele alıyor olması ve orta sahadan yapılacak katkıya rakibin ne kadar önlem alacak olması çok önemli. Yani bu konular bence kilidi çözecek. Beşiktaş adına da rakibi çözme noktası da başında söylediğim gibi az önce Nedim de dem vurdu. Hani Guilherme ve Ahmet Oğuz tarafından gelişecek ataklarda daha çok Guilherme'yi kullandırtmayıp Ahmet Oğuz tarafına rakibin topu sevk etmesini sağlamaya çalışarak olacak. Birazcık hoca geriyi kollama maçına çıkmış gibi geliyor. Yani orta sahadaki düzenle alakalı bunu söyleyebilirim. Az önce transfer yapamıyor doğal olarak dedik ama şöyle bir şey de var. Elinde Kerem Atakan Keskin ve Salih gibi isimler var. Dolayısıyla maçın ilerleyen dakikalarında eğer senaryoyu eline geçirmek gerekirse hoca hemen camı kırıp sahaya Salih'i atabilir. Bu düşünceye girebilir ama Salih de rakip 3.
Evet.
bölgede son pası yapmaktan ziyade pre asisti, yani asistin asisti, oyunun ilk kurulduğu pası yapmak, o kilit pasları yapma konusunda meziyetli bir oyuncu. Son maçta sadece bir tercih değişikliği yaptı son anda kendince. Şut beklerken taraftar bir ara top attı rakibin üstünden ve Weghorst karşı karşıya kaldı ve golü attı. Yani bu gibi sekansların çoğalması için orta sahadaki oyuncuların biraz öne yaslanması lazım.
Tabii.
Bu da geride boşluk bırakıyorsunuz anlamına gelir yiyeceğiniz bir kontrada. Hoca rakibin de orta sahalar değil de kanatlar üzerinden oyunu ele alacağını düşünerek belki burada o orta sahadaki defansif oyuncuları kanatlara sevk edip orada topu kapıp tekrar tekrar hücum yoğunluğunu arttırma çabasına girebilir. Burada önemli olan şey hız. Rakibin boşluklarına topu hızlı aktarmak, rakip ceza sahasına indirdiğimiz toplarda da çoğalmak.
Eksik yakalamak.
Yani ceza sahası içi ve önünde çoğalıp şut ve bitiricilikle işi koparmak lazım. Valla inşallah şans Beşiktaş'ın yanında olur. Çok kritik bir maç.
Umarım. Evet.
Muhtemelen hoca da bu bakış açısıyla yenemiyorsan bile yenilme. Çünkü Konya deplasmanı çok zor bir deplasman. Her ne kadar çok beraberlikle de ayrılsalar Diouf çok formda. Muhammed tehlikeli bir oyuncu. Guilherme Bitici tarafı çok tehlikeli. İnşallah Beşiktaş'ın galibiyetle çıkacağı, bütün senaryonun Beşiktaş'ın eline geçeceği bir maç izleriz diyeyim.
İlk çeyrek maçın senaryosunu belirleyecektir. Çünkü Beşiktaş'ın nasıl çıkacağı şeklinde bizim bile aramızda ayrışıyoruz. O da önemli olacaktır. Şimdi Konyaspor teknik heyeti de Beşiktaş şeklinde maça az bir süre kala onlar bile kendi aralarında tartışıyordur. Umarım Beşiktaş sizlerin de dediği gibi rakibini şaşırtır. Bulacağı gollerle maçı galip şekilde bitirir. Sevgili Nedim Güngör, Emre Gökdağ çok teşekkür ediyorum. Maç sonunda tekrardan görüşmek üzere. Dostlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beşiktaş'ın saat 16'da maçı. Maç sonunda tekrar 18 civarında birlikte olacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.